Tuk tuk macerası bir ayrı oluyor ya, fena. Burada da masaj fiyatları yazıyor, 60. Şu anda bayağı kalabalık bir bölgedeyim. Bu tarz yerlerde bakın böyle burada yaşıyorlar. Herkese Bangkok'tan selamlar, sevgiler. Bu çılgın şehri gezmeye devam ediyoruz. Bugün aslında ben 3 tane çok önemli gezilecek yer noktalar var. Oralara gidemedim, geç kaldım. Saat 3.30-4 gibi kapanıyor o bölgeler. Ziyaretçi kapatıyor. Şimdi ben başka bir sahil tarafına gidiyorum. Daha doğrusu teknelerin ve gemilerin olduğu bir bölge. Oraya gideceğim. Tuk tuka bindim. Bu şekilde şimdi tuk tukla oraya doğru gidiyoruz. Güzel bir video olacak. Hadi başlıyoruz. Tayland'da tuk tuk macerası bir ayrı oluyor ya, fena. Çok çılgın kullanıyorlar. Ama buna da binmeyen turist de yok. Bayağı eğlenceli oluyor, güzel oluyor. Şu an tam böyle sanayinin içinden girdik. Değişik değişik yollardan devam ediyoruz. Adam bana ne dedi az önce biliyor musun? Niye oraya gidiyorsun, o bölgeye gidiyorsun dedi. Ben de ya bilmiyorum <laughs> aslında. Yani görmek için, ya umarım iyi bir şeyler vardı da görürüz bakalım. Thank you bro. Beni getirdi buraya şimdi, böyle bir yere bıraktı. Bakalım buraları biraz gezelim. Biraz tanımaya çalışacağız bu bölgeyi. Buradan da tekneler kalkıyor. Bir soracağım, böyle tur var mı? Kısa bir tur varsa buradan şöyle bir teknelerle gezmek isterim. Burada da turlar satıyorlar. Ben anlamadım yani burada 3000 baht diyor. O nereden baksan 3000 1600 1550 TL yapar. Acayip pahalı ama bir tane adam denk geldi. Çok uyguna söyledi. 500 söyledi. O da sadece 270 TL yapar. Aradaki farka bak. Yarın bir bakacağım, eğer şeyse onunla gideceğim. Ama şu anda burada bekle dedi. Ücretsiz bir şekilde seni karşıya götürüp orada farklı bir yer var, orayı gör dedi. Tamam dedim. Orada da bak turistler de bekliyor böyle. Bakalım nereye götürecekler. Galiba alışveriş yeri varmış. Bakalım. Şöyle hemen güzel bir yere alalım. Manzarayı izleyelim.
Bugün aslında ben Büyük Buda'yı ziyaret edecektim ve birçok yer daha vardı. Ama o bölgelerde de her zaman 4, 4.30, 3.30 gibi kapatıyorlarmış. O yüzden çok plansız bir şekilde böyle bir yere geldim. Böyle turların olduğunu görünce de biz de böyle bir yere yapalım, gezelim dedim. Şimdi birazdan harekete geçiyoruz. Ve hareket ettik, gidiyoruz. Çok dalgalı, bayağı fark ediliyor ama böyle bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. Bayağı yüksek binalar var. Şu karşısı River City arkadaşlar. Bölgenin adı burası River City. Şu küçük tekneler de bu yüzen markete falan gidiyorlar. Şu floating markete falan bunlar gidiyor. Yani burası şu anda hiç Tayland gibi değil yani. Burası Singapur'da bir yer gibi, Avrupa'da bir yer gibi havası veriyor. Yani şu anda kesinlikle Tayland'da gibi hissetmiyorum burada. Ama güzel yani, şey güzel. Etraf güzel, gayet modern, güzel. Eminim şimdi siz de diyorsunuzdur burası Tayland gibi değil. Çok farklı böyle AVM'lerin, lüks dükkanların olduğu bir bölge. Şöyle baktığınız zaman etrafı hiç şu anda Tayland gibi yansıtmıyor. Ama güzel bir ortamı var. Burada da AVM'nin girişi galiba. Evet, birazdan oraya da bakalım.
Daha önceki videolarımda da söylemiştim ama tekrar söyleyeceğim. Ben Bangkok'u çok seviyorum. Yani diğer Pattaya'ya göre Phuket'e daha henüz gitmedim. Ben Phuket'i söylemiyorum. Tüm Tayland şey demiyorum. Zaten Chiang Mai tarafına çıkacağız. Orada Chiang Rai her tarafa bakacağız ama ya Bangkok genel anlamda her yerinde dolu dolu bir şeyler var. Eğlenebileceğin, bir şeyler yapabileceğin. Yani o yüzden Bangkok böyle harbiden benim çok hoşuma gidiyor buralar. Burası da içerisi. Tüm dünya markaları, büyük markalar hepsi burada. Bayağı lüks. Ya bu kadar beklemiyordum içeriği. Of, inanılmaz lüks. İçerisi var ya buz gibi buz. Oh, çok iyi geldi. Burada bir şeyler içelim şimdi. Biraz gezelim içeriği. Baksanıza ya ortama. Tüm dükkanlar lüks. Oo.
올라가라고 안 했지.
Sok Siam olarak geçiyor burası.
Baba, what do you see in a
Oo, burada kuru yemişler, tatlılar. Bunların kendi öz mutfaklarından. Ortama bakın ya. Çok güzel bir AVM bu. Yani bu saatlerde buraların çok dolu olması da dışarıda çok sıcak oluyor. Akşam saat 5-6 dedim mi dışarılarda insanlar tabii geziyor. Bu saatlerde böyle genelde AVM'lerde oluyorlar. Burada da dünyanın birçok mutfağından böyle yemekler yiyebiliyorsunuz. Çok farklı farklı mutfaklar var. Burada da sokak şeyi gibi tezgahlar açılmış. Çok güzel. Çok temiz. Daha önce belki görmüşsünüz ama böyle şeker kamışı suyu yapıyorlar ya bunlardan. Bunu deneyeceğim şimdi Tayland'da.
Ya pek arayacağım bir şey değil. Yani fena değil ama aşırı tatlı ama görsem bir daha alıp içeceğim bir şey değil yani açıkçası. Çok aşırı tatlı. Çeşit çeşit tezgahlar. İstediğiniz yemeği burada bulabiliyorsunuz. Burada da tavuk hazır, bak bu şekilde yapmışlar. Buradan alıp direkt burada yiyebiliyorsunuz. Çok iyi ya. Burada meyve, pazar, her şey var. Ben anlamadım yani. <laughs> Bu acayip bir yer. AVM'nin içerisinde olması tuhaf yani. Böyle hem pazar gibi bir yer var AVM'nin içinde, hem de çok lüks alışveriş yapabileceğiniz yerler. Çok ilginç. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bunları çiğ çiğ yiyorlar biliyorsunuz değil mi? Şunu gördüm. Karides çorba. Yani denemek istiyorum ya. Bundan bir tane söyledim şimdi. Thank you. Çok güzel durmuyor mu? Şuna baksanıza. Tadına bakacağız. Böyle kocaman kocaman jumbo karidesler. Öyle bir kalabalık var ki burayı zar zor buldum. Şimdi tadına bakacağız. Şöyle göstereyim. Bir de bunları kullanmaya çalışıyorum. Sanki çok biliyorum da. Ekşi, limonlu, çok güzel. Böyle bir şey kokusu geliyordu. Baharat kokusu. Dedim acaba sevmeyeceğim gibi ama hiç öyle değil. Çok güzel. Ve şunlara baksanıza. Ya bildiğin 3 tane böyle jumbo karides. Güzel. Müsaadenizle ben yemeğimi yiyeyim, birazdan devam ediyoruz. Tekrar dışarı çıktım. Biraz daha buraları gezmek istiyorum. Az önceki yemek hakkında şunu söyleyeyim. Domates çorbası düşün, içinde jumbo karides var. Aynı onun gibi bir tarzı vardı. Tadı çok iyiydi. Yani çok yakışmıştı. Çok lezzetli bir yemekti. Şu anda su gösterileri başladı. Ortam çok güzel. Karşıya geçeceğiz ve karşıda tekrar wow. Güzel su şeyi oluyor şu an. Biraz karşıyı gezeceğim. Oralarda ilk defa geldim bu bölgeye.
Bu arada bunu da söyleyeyim. Bu AVM'ye gelmek için buradan botlara ücret ödemiyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde karşıya geçiriyorlar. Eğer bu AVM'ye gelirseniz gayet güzel. Yani burası da görülmesi gereken yerler arasındaymış. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Çok güzel içerisi. Gerçekten burada ailenizle veya tek çok güzel vakit geçirebileceğiniz bir alan. Güzel bir yer. Bindik tekrar, her 20 dakikada bir galiba geliyor. Karşıya geçeceğiz. Biraz da oraları görelim, gezelim. Burada da masaj fiyatları yazıyor. 60 dakika 300 baht. Yani 150, 160, 70 TL yapar. 170 TL diyelim civarı. Şurada da var. Aslında bir masaja ihtiyacım var da bakalım bugün mü olalım, başka bir zaman mı? Denk gelirse oluruz. Bu bölgeyi ben de ilk defa geziyorum. Burası da sakin, güzel. Çok öyle bir merkezdeki gibi kalabalık yok. Böyle yürümeye devam ediyorum. Ana yola çıkacağım. Daha önce gelmediğim bölge olduğu için biraz buralarda gezelim. Hem de tanımış oluruz. Ben bu binayı çok özel bir bina olarak zannettim ama sadece postane burası. Adamların postaneye bak, şey gibi, müze gibi. Yukarıdaki kablolara dikkat edin bak, her tarafta. Burası büyük ihtimal otel. Bayağı güzel duruyor.
Bilmiyorum ama size belki böyle sade gelebilir. Sadece böyle yollarda yürümek bana acayip heyecan veriyor. Çok güzel. Yani en iyi şekilde böyle bir yeri görebiliyorsun. Umarım siz de sıkılmıyorsunuzdur. Hani böyle size burada olduğu gibi benim gezdiğim yerleri de aynı şekilde benim gibi görün diye uzun tutuyorum. Sokakları görün, trafiği görün, insanları görün. O yüzden böyle çok fazla yabancı var burada yaşayan. Hindistanlı olsun, Türkler de çok var. Başka ülkelerden buraya gelip yerleşip burada yaşayan, iş yapan inanılmaz çok insan var. Hello.
You can come and have a look.
Thank you. Gördünüz, o da Hindistanlı mesela. Burada böyle dükkanlar işletiyorlar. Evet, ana yoldan yürümeye devam ediyorum. Bu etrafta çok lüks otellerin olduğu bir yer burası da. Yine böyle ara sokaklar var. Orada da eğlence ve barlar akşam çok çok yoğun oluyor. Şu anda saat 5 akşam. Yeni yeni insanlar zaten dışarı çıkıyor. Kalabalık oluyor. Gündüz öğlen vakti genelde AVM'lerde, çünkü hava sıcak. Bir de Asya'da biliyorsunuz erkekler kadınlar şey yapmak istemiyor. Bronzlaşmak istemiyor. Yani tenlerinin esmer olmasını. O yüzden genelde dışarıda olmuyorlar. Hep AVM'lerde veya kapalı alanlarda. Şunu söyleyebilirim. Ben burada ekstra 10 tane video bile çeksem şeyle ilgili, yemeklerle ilgili bitmez çeşit. O kadar çok çeşit var ki anlatamam. İnanılmaz çok. Bu kalabalığa baksanıza. Trafik olsun, burada insanlar kalabalık, şurada AVM var. Baya farklı, ilk defa bu bölgedeyim, güzel.
Bir tane dolmuş nasıl olur? İşte böyle olur. Bak görün. Burada Tayland dolmuşu. Oo, sokağa bak. Şuraya bir gidelim. Burası pazar gibi ya. Pazar yeri gibi. Yine balıklar. Tabi olmazsa olmaz Tayland'da. Böyle sıralı bir şekilde farklı farklı sokak lezzetleri burada bulabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Bu videoda bol bol size Bangkok sokaklarını böyle gösteriyorum. Gezerken acayip zevk alıyorum şu anda. Güzel gerçekten ortam. Burada da yine şeker tarzı şeyler yapılıyor. Şunlardan 20 baht, yani 12 lira falan yapıyor. Şöyle farklı cedi var içinde.
ถามยังแม่
Daha önce denedim de fazla iyi değildi. Ben de ağzımda meyve var. Bu şekilde koyayım, kusura bakmayın. Bakın böyle ilginç bir yer. Yukarıdan tren geçiyor. Bunun altı da acayip bir şekilde kalabalık. Tam merkezi bir yer. İnanılmaz gürültülü burası. Çok sesli. Burada karaoke dans yapıyorlar galiba. İşte bu ya, işte bu. Spor.
Çok iyi dans ediyorlar ya. Gerçekten çok eğleniyorlar. <laughs> Belli yani. Şeyleri güzel. Böyle birçok yerde görüyorsun bunları. Sabah olsun, öğlen, akşam bu şekillerde dans ediyorlar, karaoke yapıyorlar, şarkı söylüyorlar. Bu ana yoldan yürürken böyle Çin tapınağı var. Buraya da bakalım dedik. İçerisi free, yani girip görebiliyorsun dedi. Aa bak burada da mönchler var, şeyler. Burada yaşayanlar. Tam bir bilgim yok ama evlenmediklerini ve böyle yerlerde yaşadıklarını duydum, gördüm, okudum. Ama tam olarak bilgim yok. Çok güzel ama değil mi? Temizlik yapıyorlar burada bak. Bunlar çok farklı, böyle gözlerini çekiyorlar, çekiniyorlar senden. Yani farklı karakterdeler, çok belli. Burası da güzelmiş.
Там даже есть дуриан И безлимитно есть дуриан. Мы такие посмеялись.
İşte böyle uzun uzun bir yerleri gezmek, yolda bak tesadüfen nerelere denk geliyorsun. Böyle çok güzel. Bunlar niye böyle yapıyor bilmiyorum ama kumları alıyorlar, oradan oraya atıyorlar. Çok iyi ama ya. Şöyle gün batımı da olmaya başladı. Çok güzel görünüyor bak. Nasıl ama? Evet, Bangkok'ta gün batımı. Evet, böyle başka bir Çin tapınağı daha var. Burada da mönchler yaşıyor. Ortam bayağı güzel. Baksanıza şu arkamda gün batımı inanılmaz güzel oluyor.
Burada da yine pazar gibi bir yer var ama buradaki satılanlar gıda değil, başka şeyler bulabiliyorsunuz. Vay, burası çok güzelmiş be. Dur şu karşıya bir geçelim. Burada yazıyor Wat Suthiwaram diye bir yer. Ama mükemmel, baksanıza. Wow. Böyle ha, yolun kenarında yürürken böyle yerlere denk gelebiliyorsunuz, görüyorsunuz. İçerisi de böyle. Çok iyi değil mi? Bayağı güzel. İçerisi var ya, çok fena duruyor. O kırmızıyla altın sarısı kombine çok güzel. İlginç bir yer. Buradan da bak merdiven var yukarıya doğru. Dışarıda biri vardı. İçeri girebilir miyim? Gir dedi. Ayakkabıları çıkarıyorsun. Girdik böyle. Galiba kraliçenin fotoğrafı diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama. Bu tarz yerlerde bakın böyle burada yaşıyorlar ve buranın bakımıyla üstleniyorlar böyle mönçler. Çok sakin insanlar, fazla seninle diyalog kurmuyor. Böyle kendi hallerinde değişik bir insanlar. Burada çok görüyorsun Tayland'da. Türkçesi monk muydu bunlar? Yani ben şey olarak tam bilmiyorum ama monktu galiba, değil mi? Öyle mi diliyordu? Ben öyle hatırlıyorum ama. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar olsun. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bugün bol bol Bangkok sokaklarını gördüğümüzü düşünüyorum. Ben çok zevk aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Serkan Gürer. Bana derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum, gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.